Hocam ben e, bu mesaj konusunda daha önce de e, görüştük. iki üç ders önce herhalde vermiştiniz bir ön, e, ödev olarak.
Evet, bir ön yapı yapmıştık.
Ben bir denemesini yaptım hocam.
Orada mesajınızı netleştirdiyseniz e, burada zaten çok fazla uğraşmayacaksınız demektir. Ama bu tamamen matematiksel olarak e, sektörü nasıl bulduysanız mesajınızı da matematiksel olarak netleştirmeniz için. Yani o mesaj tuttuysa sorun yok. Piyasada test ediyorsunuz. Bir de getir bakayım o mesajı burada bir koy. Yüzde kaç alıyor? elli mi alıyor? kırk mı alıyor? Onu bir test ettiysin kaç tane? Görelim bakalım kaç alacak.
Hocam e, mesaj acemi bir mesaj oldu da e, çok, çok tutmadı herhalde. Değiştireceğim <laughs> mesajı en kısa sürede.
İşte onun için arkadaşlar.
Sesli mesajı yani e, mesaj e, zayıf geldi yani. Mesajı verdim. Güzel bir mesaj olduğunu düşünüyorum ama zayıf geldi. Yani herhalde derdimi anlatamadım. Yani yazılı olarak olunca herhalde insanlar çok anlayamadı.
Evet.
Bir de e, sözlü bir mesaj e, hazırlayıp yarından itibaren işte sosyal e, medya platformlarında e, sözlü işte, işte video çekiyoruz ya, aynı o şekilde bir mesaj e, atıp onun denemesini yapacağım.
Çok harika. Esas işte mesela arkadaşlar bunu istiyorum. Neden yazdırıyoruz? Mesajı yazmadığınız müddetçe arkadaşlar tutup tutmayacağını göremeyebilirsiniz. Yazarak yap, yazarak kullanacaksınız. Sonra sözlü olarak zaten siz bunu çekin, sözlü olarak da söyleyin. Çünkü insanlar çoğu zaman okumaktan şey yapabiliyorlar. Ama sizin ağzınızdan yapılabilir. Bak işte bunu öğreniyorsunuz. Yani eğer burada çekim yapmasaydınız bunu asla test etmeyeceksiniz belki yani. Değil mi?
Yani bence birebir yani e, insanların yüz yüze sizi görerek yani mesela şimdi suratınızı görüyor. En güzel e, mesajı insanın suratı verir hocam.
Tabii ki.
En güzel mesajı insanın siması verir. Şöyle simanıza bakınca insan sizin güvenilir olup olmadığınızı çok rahat anlayabilir. Ben anlayabilirim mesela. Benim öyle bir yeteneğim var. Ee, ona güvenirim. Ya ben derim ki ben bu adamı sevdim, ben bu adamdan alışveriş yaparım derim yani. Ya da yapmam derim yani.
Evet.
Tam tersi. Yani en güzel mesajı insanın e,
Doğrusunuz yüzde yüz olmasa da yüzde yüz olmasa da insanların birçoğu bunu anlayabilir. Özellikle ticaret yapan insanlar anlar ama eğer çok insanlarla muhatap olmamış, ticaret de yapmamış insanlar bazen bunu algılayamayabilirler. Bu da çok büyük bir kesim. Ama dediğiniz gibi e, yazılı mesajdan ziyade sözlü mesaj yapmış olmanız insanları daha etkileyici mi? Evet, çok etkileyici arkadaşlar. Esasında çok büyük fark var. Fakat o da mesajın netliği ve güzelliği çok önemli. Yani yapacaksınız, test edeceksiniz, durmadan yenileyeceksiniz. Teste göre şuna bakacaksınız. Ya bu antenleri kaldırdı mı kaldırmadı mı bu mesaj? Yazıda çok hoşunuza gitmemiş. Şimdi sözlü olarak aynısını mı deneyeceksiniz? Aynısını deneyin. Bakalım ne kadar kaldırıyor. Ondan sonra mesajı yenilemeye çalışacaksınız. Test edeceğiz. Yani tekrar ikinci versiyon, üçüncü versiyon, beşinci versiyon neyse. Okey. Ya şu anda ben en güzelini buldum.
Aynen. Doğru diyorsun.
Herkes hizaya gelsin değil arkadaşlar. Ben herkese göre hizaya geleceğim.
Ben piyasaya göre kendimi düzelteceğim.
Aynen hocam, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar, başka? İnsanlar anlamıyor değil.
Hocam ben
Evet Ekrem Bey.
dün mesajın önemli olduğunu anladım hocam. Çünkü e, bu mesaj aslında şuymuş hocam ya. Yani bu sosyal medya hesaplarında biyografi kısmı var ya.
Evet.
Aslında e, orası aslında mesaj imiş yani. Ben dün onu anladım. E, biz o mesajı yanlış yazıyormuşuz demek ki. İnsanlar yani gelmeden geri gidiyor yani. <laughs> Biz onu anladık.
Şimdi mesaj o değil aslında ama orası da çok önemli.
İnşallah nasıl?
Mesajınızı orada vermeniz çok önemli. Yani mesajınızı orada verebilirsiniz.
Yani.
Ve insanlar geldiğinde oraya bir bakıyor. Biyografinizde sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, ne yapmaya çalıştığınızı görmeli, anlamalı. O önemli.
Evet.
Fakat bizim dediğimiz bu. Satış mesajı doğrudan o değil. Orası çok önemli. Orayı zaten şeyde bahsedeceğiz. Sosyal medya hesapları düzenleme bölümünde onları bahsedeceğiz zaten. Yani insanların dikkat çekmesi lazım orası.
Yani bir manada reklam hocam.
Ya reklam tabii ki orası çok önemli. Fakat yani mesajınızı tam olarak orada yazamayabilirsiniz. Orada belli kısıtlama yer var. Web siteniz varsa web siteniz, YouTube hesaplarınız varsa gerçi yani YouTube orada giremiyorsunuz. Girersiniz de e, yönlendirmek için yani onu da girebilirsiniz web sitesi şeyine, yerine girebilirsiniz. Yani e, orada tabii ki insanlar geldiğinde sizin ne yaptığınızı, ne yapmaya çalıştığınızı, sizden ne alacaklarını görmeleri lazım. O çok önemli. Ama ondan sonra tabii insan orayla yetinmiyor. Tekrar aşağı orada ilgi çekebilirseniz, dikkat çekebilirseniz bu defa gönderilerinize bakıyor. Gönderilerinizle de onu orada bağlamanız lazım. Sonra alıcı olmaya başlayacaksa yorumlara geçiyor. Alanlar ne yorum yapmışlar? Şimdi hiçbir yorum yok. Kimse yorum yapmamış. Yepyeniyim. İşte burada sıkıntı yani. Bir an önce satmaya başlayıp yorumların gelmesi, olumlu yorumların gelmesi lazım. Evet.
Bu şeye benziyor Ekrem Bey. Hani kıyafetinizle karşılanır, fikirlerinizle ağırlanırsınız. Yani o, o aslında karşılama kısmı oluyor. Yani o sizin kıyafetiniz olacak. Mesaj dediğiniz o hani bilgiler kısmı. Ee, insanların karşılaması için aslında hocam dediği gibi o kısımda bence önemli. Yorum kısmı da ağırlanma kısmı herhalde. Hani fikirler kısmı da herhalde yorum kısmı oluyor galiba.
Harika benzettiniz Hatice Hanım.
Evet, doğru bir bakış açısı. <laughs> Çok çok güzel bir bakış.
Müthiş. Harika bir benzetme yaptınız. Yani durup durup böyle güzel şeyler yapıyorsunuz. Tabii ki eğitim almanızın farkını hissettiriyorsunuz. Ayfer Hanım'dan da çıkabilir böyle şeyler. O da eğitim alıyor sık sık ama çok konuşmayı tercih eden değil.
Hocam ben Ya hani kimse yanlış anlamasın. Kameram yok. Bilgisayarım eski bir bilgisayar ama muhakkak her arkadaşı dinlemeye çalışıyorum. Ee, hani tecrübelerinden e, muhakkak hani herkesten tek tek faydalanıyorum. Hani konuşmuyorum diye sakın hani hiç kimse dinlemiyorum, şey yapmıyorum sanmasın. Ee, bütün arkadaşları tek tek dinliyorum.
Yok, siz gayet konuşuyorsunuz. Konuşunca da güzel konuşuyorsunuz yani.
Teşekkür ederim.
Katkılarınız da güzel. Yani herkes burada değerli, çok güzel fikirler var. Onun için ben herkesin konuşmasını istiyorum ki zaten küçük bir grubuz. Şurada dokunmadığımız kimse kalmamalı. Yani hiçbir kafanızda hiçbirinizin bir şey kalmasın. Benim bütün bilgimi, birikimimi anlatmaya çalışıyorum. Siz de deşerek, sorarlarla, şeylerle, siz sorarsanız benden yeni bir şey çıkacak arkadaşlar. Sormadığınız müddetçe bakınız bir şey sordunuz, bir şey çıktı. Oradan Hatice Hanım da çok güzel bir katkı yaptı. Aynı şekilde benim anlattığımın üzerine güzel bir katkı aklınıza gelirse hiç çekinmeden girin söyleyin. Çünkü burada ne yapıyor? Etkileşim. Herkesin güzel fikirlerinden birileri faydalansın. Ben de sizin fikirlerinizden faydalanıyorum. Şimdi bak Hatice Hanım güzel bir örnek verdi. Ben bunu ileride kullanabilirim yani. Sosyal medyayı anlatırken kullanabilirim. Harika. Benzetme süper. Hoşuma gitti. Evet Ayfer Hanım, siz çok konuşmuyorsunuz. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Kevser Hanım da birkaç gündür konuşmuyor. Diğer Kevser Hanım var mı arka tarafta? O da mı kamerası kapalı? Ee, Kevser Kaya Hanım'ı görüyorum ama.
Ee, hocam
Evet.
ben e, mesaj dediniz ya, mesajı ben açabilir misiniz? Hani ürünleri tanıtmadan benim işim olarak e, ürünleri tanıtıp o insanlara faydalarını falan söylüyorum.
Sizin ürününüz, sizin ürününüzün, sizin ürününüz e, zayıflamayla ilgili mi? Efendim insanları ki
Bizim hocam gıda takviyelerimiz de var, kozmetik ürünlerimiz de var.
tamam
Ticaret.
Onun e,
şöyle yani. Evet. Neler var? Kozmetik, gıda. Mesela sivilcelerle ilgili ürününüz var mı?
e, gıda olarak takviye ürünlerimiz var.
Sivilcelerle ilgili veya işte insanların sivilce diye bir
Var.
Tabii şimdi
sorunu var değil mi? Sivilcelere son. Sivilcelere kesin çözüm. Bak sivilcesi olan herkesin antenleri kalkıyor. Nasıl kesin çözüm? Ama ondan sonra altı dolması gerekiyor. Biraz önce işte dediğimiz gibi yani sivilcelere kesin çözüm dedim ama ondan sonra ürüne baktım, yorumlara baktım. Hadi canım sen de daha öncekilerden farkı yok dedim.
mağdurlarındaki
Hayır. Orada şu denmeli arkasından. Buradaki meselemiz mesajda insanların antenlerini kaldırmak.
evet.
Sivilcen hemen kalktı. Mesela kellik. Ne dedi Fatih Bey? Bir arkadaş kelliye çözüm buldu. Tamam kellerin abi kelliye son dedi. Tamam çok güzel. İlgilendi ama yorumların bazıları dedi ki arkadaş üç aydır kullanıyorum. Tamam saçlarım çıktı. Bıraktım iki ay içinde saçlarım tekrar döküldü. Hayda. Ne oldu? Alır mı insanlar? Ya ben ömür boyu bunu mu kullanacağım? Diyebilir mesela. Atıyorum yani. Gibi gibi. Önemli olan o anteni kaldırdıktan sonra kaldır. Yani burada mesaj insanların sizin ürününüze, hizmetinize dikkatlerini çekmek ve hemen ilgilenmelerini sağlamak. Ondan sonra da, da satış görüşmeleri, alıştırma görüşmesi, strateji görüşmeleri bunlara geçeceğiz ve ileride onları zaten işleyeceğiz ayrıca.
Tamam hocam, sağ olun.
Ya bununla da alakalı bir şey <laughs> söyleyebilir miyim?
Tabii ki. Buyurun, çok güzel şeyler söylüyorsun.
Mesela şey vardı. Yok, aklıma geldikçe Ayfer Hanım deyince. Mesela reklamlarda jingle denilen bir şey vardır. Bir kavram vardır. E, jingle oradaki bir tonlamadır, ses tonudur.
Evet.
Mesela şimdi isim vereceğim ama deyince sizin aklınıza ne gelir? Ya Coca-Cola ya Pepsi gelir değil mi? Yani bir, bir şey. Oradaki şey aslında hani dikkat çekmek için yapılan bir şeydir. Tek kelime ya da tek böyle ses. Yani böyle bir kelime aslında insanların hani dikkatini çekebileceği tek kelimeyi bulursanız hani böyle nokta atışı dediğimiz şey aslında oluyor bu.
Evet.
Yani reklamlarda bunu çok kullanıyorlar. Ee, o yani o insanın istediği şey aslında onun nokta atışıdır. Yani ne arıyor bu kişi? İşte şifa mı arıyor, güzellik mi arıyor, estetik mi arıyor, e, sağlık mı arıyor, zindelik mi arıyor?
Sağlıklı.
Hani onun o istediği kelimeyi nokta atışıyla bulabilirseniz, hani satışta bence bu önemli diye düşünüyorum. Hani çünkü reklamlarda bakıyorum hep bunu yapıyorlar.
Belki değil. Kesin önemli. Çünkü dikkatini çekmediğiniz insana satış gerçekleştiremezsiniz. Birinci adım insanların dikkatini çekmektir arkadaşlar. Yani sizin ürününüzle ilgilenme ihtimali olan insanların size yüzünü çevirmesi. Onu sağlamadan satışı gerçekleştiremezsiniz. Önce onu sağlayacaksınız. Önce dikkat çekeceksiniz.
Ee, bir de hocam o insanın ne istediğini bilmemiz gerekiyor değil mi?
İşte ona göre hedef kitleleri belirliyorsunuz ya.
Yani bize sormuş.
Sizin şimdi ürününüz belli.
Hı hı.
Ona göre bir e, pazarlama yapıyorsunuz ve oradan insanların dikkatini çekiyorsunuz.
Evet.
Hani diyelim ki şey çıktınız yani e, içerik hazırladınız, gönderiyorsunuz. Ürününüz çok güzel, arkasında duruyorsunuz. İşte ne dediniz? Sivilcelere son mesela.
Evet.
Sivilceye kesin çözüm. Pırıl pırıl bir yüzünüz olmasını istiyor musunuz? Atıyorum işte. Sivilcesiz bir yüz mü istiyorsunuz? Gibi böyle dikkatini çektiniz, ondan sonra okuyor artık. Dinliyor arkadan, ne diyorsun bakalım. Nasıl çözüyorsun bunu?
Hı hı.
Nedir ürünün? Yani bir şey, ilaç mı alacağım? Yüzüme krem mi süreceğim? Efendim ne yapacağım? Nasıl çözeceksin? Dua mı edeceksin? <laughs> Ya ne yapacaksın? Neyle çözeceksin bu sorunu?
Örnek, e, bir örnek de ben vereyim o zaman hocam.
Tabii ki.
Şey, mesela multivitaminler satıyoruz. Multivitaminleri satarken e, kataloglarımızda da halsizlik ve yorgunluğa son diyor. Onun gibi mi?
Evet. Tabii ki. Ne yapak?
<laughs> Şimdi çözdüm hocam.
Aynen öyle. Ha, aynı öyle. Yani
Halsizlik ve yorgunluğa son.
aynen. Ne diyor? Ne, sen ne yapıyorsun? Halsizliğin var. Ne yapıyor? Multivitamin. Ha, şu bir multivitamini alırsam artık dinç olacakmışım. Onlarca reklam da bu şekilde arkadaşlar.
Reklamları izlemeye başladım hocam. <laughs> Reklamlar. Şimdi Ayfer Hanım
Bundan sonra biz de izleyeceğiz.
Arkadaşlar zaten
ama öyle sizin dikkatinizi
evet Hatice Hanım.
e, özür dilerim. Sizin dikkatinizi ne çekiyorsa aslında başkalarının dikkatini de o çekiyor Ayfer Hanım. Yani mesela siz reklamda o hangi noktada hani yakalıyorsa sizi muhtemelen başkalarını da aynı noktada yakalıyor. Yani bunu bulmak lazım.
Başkalarına bakacaksınız. Özellikle sizin yaptığınız işi yapan, sizden daha iyi yaptığını düşündüğünüz insanlara. Nasıl insanların dikkatlerini çekiyorlar? Siz de oradan taklitle kendinize bir şey bulabilirsiniz. Çünkü Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Keşfetmiş birileri. Onlar mesela ne bileyim işte Coca-Cola'dır, bilmem nedir. Bunlar Koç'tur, Saban bilmem nedir. Bunlar ne yapıyor? Yani bir sürü akıldan istifade ettikleri için adamın reklamlarına taklit et yani. Bak ne diyor? Ben bu reklamı kendime nasıl uygulayabilirim? Başka birisinin arabaya ilgili reklamı al kendine getir efendim şeye uygula. Ne diyorlar ona? Ee, işte sivilce ilacına kullan mesela atıyorum. Yüzlerce ürünü bir anda satmaya çalışmak da şey. Neden? Önce ne yapacaksın mesela? Hedef kitle ne? Şu anda ben sivilcelerle ilgili ürüne yükleneyim. Gerçi bunu sizin şeyler muhtemelen yapıyor. Yani her ay bir ürün ortaya çıkarıyor, bir şeyler yapıyor, onda indirimler yapıyor falan, sizi yönlendiriyor.
Evet, aynen. Hı hı.
Ee, kampanyalar yapıyor.
Kampanyalarımız var.
Onda onlar o stratejiyi güdüyorlar. Zaten siz o noktada bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece onların kampanyalarını sıkı takip edip işte oradan insanlara nasıl ulaşacaksınız, dikkatlerini nasıl çekeceksiniz.
Hı hı.
Onların reklamları da bazen yeterli olabiliyor ama siz tekrar bir şeyler yapmanız gerekebilir. Kendi çevrenize, kendi hedef kitlenize. Evet.
Hı hı. Anladım hocam. Çok sağ olun. Hatice Hanım'a da teşekkür ederim bu arada.
İki, yani dün katılmayınca
Hocam ben e, neden katılmadığımı dile getirebilir miyim?
niye katılmıyorsunuz?
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor, dinliyoruz, duyuyoruz.
Ya şöyle hocam, e, benim öncelikle e, dersimin bir içeriğini planlamam gerekiyor. Neyi nasıl vereceğim? E, ne kadar sürede ne kadar e, bilgi aktarabileceğim ya da karşı tarafa neler verebileceğim bir planını yapıp e, oluşturmam gerekiyor. Ondan sonra mesaj verebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ben inanmadıktan sonra mesaj da veremem. E, şu an aklımda hani o içerikle ilgili planlar var. Onları yaptıktan sonra daha iyi yapabileceğim düşündüğüm için mesaj konusunda şu an biraz sığ kalıyorum.
Ee, siz İngilizce üzerine mi e, kendinizi, şu anda İngilizce öğretmenliği üzerine, İngilizce öğretme üzerine mi kendinizi e, yoğunlaştırdınız?
O yüzden de çok fazla yorum yapamıyorum. Evet, evet.
Tamam. Siz İngilizce öğretmeni miydiniz?
Evet. Onun,
Mi yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Seviyesi nedir sizin İngilizce öğretmeninizin? Yani ilkokul çocuklarına mı yapıyorsunuz? Lise mi? Üniversite mi? TOEFL mu? Nedir hedefiniz kimdir? Hedef kitleniz.
e, aslında benim iki tür hedefim var. Bir L G S'ye hazırlık, ortaokul öğrencileri, liseye geçiş sınavlarına hazırlık. E, bir de e, yetişkinlere İngilizce öğretmek. Yani iki tane hedef kitlem var aslında şu an aklımda olan. Bir tık kesin.
Arkadaşlar başka bir şey demek isteyen varsa
Yani hocam ben e, bir şey demek istiyorum. E, ben de sektördür, şudur, budur falan tam manasıyla e, eksiklerim çok. Ama e, süreci dahil olup sonuca bakmadan e, süreç dahilinde ne öğrenebilirsem onun derdindeyim. Yoksa yani bir şey yüzde yüz tam manasıyla elde edemeyeceğim ben de biliyorum. Belki elde edebilirim. Ama süreç dahilinde, sürece dahil olmak istiyorum. Bu trende olmak istiyorum. Yani ne, ne kazanabilirsem onun kârındayım. Yoksa yani mükemmel bir şey elde etmeyi hedeflemiyorum. İnşallah o da olur.
Sen de onun gibi olursun. Sistem belli yani. Araba kullanmayı bilmek gibi bir şey. Araba kullanmayı istiyor adam, çalışıyor, öğreniyor. Bir tanesi de çalışmıyor. Ben kullanamıyorum ya diyor araba. Veya bisiklet kullanmak. Araba kullanmak basit, bisiklet kullanmak. Ben iki teker üzerinde ben duramıyorum. Arkadaş uğraşırsan durursun yani. Binlerce insan duruyor da sen insan değil misin? İstersen öğrenirsin. Ticaret de böyle. Yani İstersen e, ama sistemli bir şekilde çalışırsan oluyor.
Yani
Bu konuyu toparlıyoruz ve piyasaya çıkıyoruz artık. Ona göre arkadaşlar mesajımızı bir an önce sektörümüzü netleştirmemişsek netleştirelim. Mesajımız netleşmediyse netleştirelim. Sektör için orada verdiğimiz ödevi kullanabilirsiniz. Mesaj için bu ödevi kullanacaksınız. Ve ikisi netleştiyse pazartesi günü artık arkadaşlar sahaya nasıl çıkacağız ve sahaya çıkmaya başlayacağız salı çarşamba günü.